Kod Adı Yazılım kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Microsoft SQL 2024 indirmesini gerçekleştireceğiz. Google'a öncelikle Microsoft SQL yazmanız yeterli olacaktır. Daha sonra ilk çıkan SQL Server indirmelerine tıklıyoruz. Açılan sayfada yine şu üstteki indirmelerden bu sayfaya gelebilirsiniz. Aşağı doğru inerek Express, yani ücretsiz sürüm, bizim kullanacağımız sürümü şimdi indirin diyerek indirmeyi başlatıyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra indirilen dosyayı açıyoruz. Evet diyoruz. Burada Basic'i seçerek ilerliyoruz. Evet diyoruz. Kabul ediyoruz. İndirilecek konumu seçiyoruz. Install diyerek indirmeyi başlatıyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra Download Successful yazdıktan sonra bu sefer kurma işlemleri başlıyor. Kurulumun tamamlanmasını bekleyeceğiz. Kurulumumuz da tamamlandı arkadaşlar. Buradaki verilerle çok bir işiniz olmaz. Belki connection string belki bir işinize yarayabilir. Daha sonra şu an bizim indirdiğimiz SQL Server. Bu SQL Server'ı kullanmak için de bir arayüze ihtiyacımız var. Buradan da Install SSMS diyoruz. Karşımıza çıkan Download SSMS diyerek 2024 sürümünü indiriyor. 473 MB bir veri. Dosyayı indirdikten sonra kuruluma devam edeceğiz. İndirme tamamlandı. Dosyamızı aç diyerek çalıştırıyoruz. Install diyoruz. İzin veriyoruz. Paketler yüklenmeye başlıyor.
İndirme işlemimiz tamamlandı. Close diyerek buradan çıkabiliriz. Arama kısmına SSMS yazarak SQL Server'ımızı başlatıyoruz. Daha sonra Connect diyerek database'imize ulaşabiliyoruz. Buradan yeni database ekleyebilir veya attach edebilirsiniz. Eski var olan database'inizi kullanabilirsiniz. Eğer bağlanmakta sorun yaşar, hata alırsanız buradan Browse for more deyip artı simgesine dokunup kendi bilgisayarınızı seçerek aldınız. Yes diyoruz burada. Aynı şekilde siz de database'inize ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.